Merhaba, ben Ertuğrul Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem, küs olan arkadaşları bir araya getirmek için yapılacak olan bir işlemdir. Bu işlemle küs olan iki arkadaş bir araya gelir. Böyle bir işlem yaptırmak isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar. Ben Ertuğrul Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem, çok kiloluysak kilolarımızdan kurtulmak için yapacağımız bir işlemdir. Bu işlemle almış olduğumuz fazla kiloları bünyemizden atmamıza yarayacaktır. Bu konuyla ilgili ayrıntılı bilgi almak için bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Ayrıntılı bilgisi oradan vereceğim. Allah'a emanet olun.